Aa, burada tren var Ceyda bak.
Güzel. Aa bak.
Bak anneciğim, bu tren böyle gidiyor.
Anne bunda anladı.
Gel Ceyda. Hadi bir tur attır bakayım. Tam bir tur attır.
Tren bu.
Köprüden de geçir. Köprüden.
Aa, tren değil miymiş bu?
Kamyon o. İş kamyonu.
Hmm.
Heh, geçir köprüden de. Buradan aşağı in bir. Bak öyle olacak. Buradan kendi kendine iner Ceyda bak. Gördün mü?
Hı, çok güzel bisikletler var.
Hmm, buldum boyuna göre bir tane ben.
Evet. Kullanabilir misin acaba? Ha, sürüyor. <laughs>
Hı.
Bak orada pembe Barbie'ler var. Onlara bakalım. Bak bu da tam sana göre. Bak tam karşıda Barbie'li var bak. Bak Barbie'li bisiklet mi? Tamam, bu sana göre gel.
Bu da, bu da Ceyda'ya göre.
Aa, Ceyda'ya göre oldu evet. Aman dikkat et. O kullanıyor. Hadi gel şimdi bunu deneyelim Barbie'liyi. Bu çok güzelmiş. Bak çantası da var. Kaskı da var. Baban taksın bakalım.
Gel bakayım.
Ayarlama.
Anne bu bana olmuyor.
Oldu mu?
Hmm, aman dikkat et anneciğim, düşme. <laughs> Aferin sana.
Tam sana göre Ceyda bu. Bak buna bas bakayım buna.
Çok güzel.
İttireceğim bunu. İttir bakayım bunu.
Yavaş. Zili de varmış. <laughs> Ceyda bisiklet sürüyor arkadaşlar.
Fren bunlarda bak. Bas bakayım freni.
Evet anneciğim.
Dursun. Heh. Durmak için de onları kullanacağım. Güzelmiş bu Barbie'liği. Ben, ben beğendim.
Evet, çantası da var. Ben de çok beğendim.